Padişahlardan çeşitli memleketlerde Müslümanlara yapılan, bir Müslümana dahi yapılacak olan bir zulmün karşısında tepki gösterip ordu çıkarmalarının arkasında bu vardı. Cihat, farziyet. Allah yolunda cihad etmek Müslümanların üzerine farzdır. Devletlerin üzerine. Tabii şahsi olarak biz şu anda bir şey yapamayız. Ama biz ipin ucunu o kadar bıraktık ki orası şu kadar umurumuzda kalmadı. Sadece duyduğumuzda ah ah vah vah deyip geçiyoruz. Hiçbir şeyi kalmadı yani üstümüzde. Neyse. Allah bize şuur ihsan eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ibadiyellezine amenu. Genelde Cenab-ı Allah iman edenlere hitap ederken Ya eyyühellezine amenu diye hitap eder. Değil mi? Duymuşsunuzdur. Ya eyyühellezine amenu. Yani ey iman edenler diye hitap eder. Ama bu ayeti kerimede Cenab-ı Allah Ya ibadiyellezine, önce ibadiyeyi getiriyor. Neden? Efendim neden? Çünkü ibadi dediği zaman kul. İbad kullar demek. Ya ibadiyellezine amenu. İman eden kullarım. Bu bir şeref. Öyle değil mi? Eğer Allah sana kulum diye hitap ediyorsa o bundan daha büyük bir şeref var mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Miraç'ta bunu istedi değil mi? Allahu Teala kendisine ikram bulunacağı zaman Ya Rab ben senden kul, sana kul olmayı istiyorum dedi. Allah da ona kulluk makamını verdi. Ve tasavvufta bir insanın ulaşabileceği en üst makam kulluk makamıdır. Gerçekten kul olabilirsen köşeyi döndün zaten. Ama gerçekten kul olabilmek çok zordur. Allah bizi kullarından kabul eylesin inşallah. Ayette de ey iman eden kullarım, lebbeyk ya Rab, emret. Bakalım ne diyecek?
İnne ardi, mutlaka benim arzım yani yeryüzü, yeryüzü. İnne ardi vasi'atun. Geniştir. Benim yerim yani sizi yarattığım, verdiğim, gönderdiğim arz, yer küre geniştir. Ne demek? Fe iyyaya, o zaman fe'abudun, bana kulluk edin. Şimdi iman eden kullarına sesleniyor. Yeryüzüm geniştir, o zaman bana kulluk edin diyor. Ne anlamamız lazım? Soruyorum, bir tanesi çıktı karşınıza. Kardeşim sen Müslüman mısın? Müslümanım. İyi, bana burada bir ayet var. Ben anlamadım kardeşim. İslam'ı araştırıyorum. Ne diyor Allah-u Teala? Ey iman eden kullarım, dünya geniştir, o zaman bana kulluk edin diyor. Ne diyor abi, sen Müslümansın bana anlat desen ne dersiniz? İçinizden cevap veren biri var mı?
Kulluk edebileceğim yere git diyor. Orada kulluk yapamıyorsan diyor. Kulluk edebileceğin yere git.
Evet, Allah razı olsun. Çok güzel. Hakikaten de öyle. Yani Allah-u Teala diyor ki eğer bulunduğun yerde bana kul olmaya engel bir şeyler varsa, bu mahalle olabilir, apartmanın olabilir, yavaş yavaş geniye çık yani. Ya öyle bir apartmanda oturayım ki kardeşim, beni elimi kanda bırak. He. Çık kardeşim. Öbür mahalleye geç. Mahalle problemli, öbür ilçeye geç. İlçe problemli, öbür şehire geç. Şehir problemli, ülkeye geç. Gücün yetiyorsa. Olmuyor, dağa çık kardeşim. Niye bunu söylüyoruz? Çünkü Allah diyor ki senin yaşamın boyunca ilk görevin bana kulluk etmek. Senin yaşamın boyunca seni dünyaya gönderdim. Akıl baliğ olduğun andan itibaren ölünceye kadar tek görevin var, bana kulluk etmek. Kulluk görevini yerine getirebilmek için çalışman mı gerekiyor? Karnını doyuracaksın. Tamam, git çalış 3-4 saat, 5 saat. Bir yerde başını sinirlendirmen mi gerekiyor? Evet, git. Mağara olmuş, önemli değil. Bir çadır olmuş, önemli değil. 1+1 olmuş, önemli değil. Kulübe olmuş, önemli değil. Villa, saray. Kardeşim bunlar önemli değil.
Nerede olursan ol, şartların ne götürüyor? Sadece bana kulluk et diyor Allah Teala. Eğer bana kulluğun önüne geçecekse senin evin, senin villan, senin araban, senin işin, senin görevin ne olursa, dünya ve içindekilerden herhangi bir şey seni Allah'a kulluk etmekten alıkoyacaksa onu terk et. Ya hocam iyi de güzel söylüyorsun da dünya da güzel. Ya biraz da dünyayı yaşamayalım mı? Ya sana İslam dünyayı yaşama demiyor ki ya.
İşte rızka da kefil değil mi hocam? Rızka kefil, kadere.
Tabii sen dünyayı yaşayabilirsin. Kulluğuna engel olacak şeylerden uzak dur diyor. Bakınız bu anlamda bırakın eşyayı. Eğer eşiniz erkek olsun kadın olsun kulluğunuzu yaşamakta size engel oluyorsa bir, Allah'ın nasihatı var. İki, Allahu Teala'nın yatağınızı ayırın diye emri var. Üç, onu artık hafif şiddetli, kaba davranarak efendim son uyarışınızı yaparsınız var. Dört, hala yola gelmiyorsa buyur kardeş. Ay bu saatten sonra benim kardeşimsin. Şu mal, şu mülk, şu para neye gücün yetişse bu senindir. Allah senden razı olsun. Baban ecdadına rahmet, güle güle. Kulluğunu yaşayamıyorsan, kulluğuna engel oluyorsa babanı terk et. Kulluğuna engel oluyorsa evladını terk et. Kulluğuna engel oluyorsa nefsini terk et. O nefsi yerden yere vur. O nefsi Allah'a itaat etmek için zorla. Herhangi bir engel kalmaması gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Zil çaldığı zaman seni götürecekler. Şu an sadece imtihandasın. İçeriye koydular. Görevli melek kapıyı kapattı. Çıkış kapısı falan yok. Süre var. Elinde kağıt kalem her gün yazıyorsun.
Sıran geldiğinde zile basacaklar. Seni alıp götürecekler. Sınav bitti. Sınav kağıtlarını okuma zamanı geldiğinde mazeret olarak kabul edilecek şeylerin listesi var önümüzde. Bu yüzden Allah bizi uyarıyor. Diyor ki benim arzım geniş. Bana kulluk edecek yere gidin. Her yönde. Deminden beri söylediğim gibi. Peki kullu nefsin zâikatul mevt. Sümme ileyna turcaun. Allah diyor ki bu birinci ayeti söyledikten sonra bütün nefisler, yarattığım bütün canlar mutlaka ölümü tadacak. Aslında zâikatunu Arapçada birebir çevirirsen gelecek zamana yönelik bir fiil değil. Bu da işin ince kısmı. Bütün meallerde böyle çevrilir. Eyvallah, bütün nefisler ölümü tadacaktır. Aslında Arapçanın tam karşılığı her nefis ölümü tatmaktadır var. Hayır. Hali hazırda tadıyorsun. Gerçekten her an nasıl tadıyoruz? Bunun birkaç anlamı olabilir. O anlamlara çok fazla girmek istemiyorum. Çünkü teknik konu ama kısaca değinecek olursam. Bir, her an bizim vücudumuzda binlerce, on binlerce hücre ölüyor ve yenisi çıkıyor. Aslında bir ölüm yaşıyoruz. Yani dünkü Murat öldü. Aslında yok. Bugünkü Murat var. Ve bugünkü hücreler var. Yarın sabaha hangi hücrelerimle uyanacağım bunu da bilmiyorum. Bu bir açıdan. Diğer açıdan ölüme hep şahit oluyorsunuz. Ve bunun kendi başınıza gelmeden de ölümün acısını tadıyorsunuz. Öyle değil mi? Her insanın çevresinde mutlaka ölen kimseler var.
Şöyle ya da böyle. Sonuç olarak herkes ölümle karşı karşıya gelecek. Mutlak surette hangi makamda, hangi yaşta, hangi durumda olursan ol fark etmiyor. Ecel geldiği an artık ölümü tadacaksın. Allah imanla göçmeyi nasip eylesin. Bundan dolayı kardeşlerim, Rabbimiz öyle diyor ya. Ölüm madem ki sana gelecek, tadacaksın, o zaman Allah'a kulluk da emredildiyse ölünceye kadar kulluğuna devam etmek zorundasın. Bir Müslümanın, dikkat edin, bir Müslümanın ibadet üzerinde yük ise, kardeşlerim, bir Müslümanın ibadet üzerinde yük ise o kimsenin kendi kendisini acilen düzeltmesi gerek. İbadet bir insanın üzerine yük olamaz. Yani Müslüman bir kulun üzerine yük olamaz. Bilakis onun için bir çıkış kapısıdır. Sıkıntılardan, belalardan, musibetlerden kaçış rampasıdır ibadet. Cenab-ı Allah'a yöneliş yeridir. Ya Rabbi, ben burada seninle birlikte olamıyorum. Buna ekonomi engel oluyor, insanlar engel oluyor, sağım solum engel oluyor, nefsim engel oluyor falan falan. Engel neyse artık. Ama sen ibadeti üzerinde yük olarak görüyorsan heyhat, henüz iman gönlüne tam yerleşmemiş. İman gönlüne yerleşmeyen kimseye ibadet zor gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, sabah ve yatsı namazları münafıklara ağır gelir buyuruyor. Sabah ve yatsı namazları münafıklara ağır gelir buyuruyor. Bu namazlı olarak söylediği. Ama bunun haricinde ahlakla ilgili söyledikleri ise farklı. Çünkü bir münafık güzel ahlak sahibi olamaz. Eğer bir kimse herkesi kırıyorsa, başkaları onun şerrinden ürküyse, abo ya nasıl bu adam duymuş bunu nasıl edecek diyorsa, Efendimiz ne buyurdu Aleyhisselatü Vesselam? Müslüman o kimse ki başkalarının kendinin elinden ve dilinden Selim olduğu, eminde olduğu kimsedir. Eğer başkaları senin dilinden ve elinden emin değilse sen güzel ahlak sahibi olamamışsın. Henüz iman senin gönlüne yerleşmemiş. Allah muhafaza. Nasıl yapacağız hocam? Allah diyor ya işte. İşi gücü bırakın, sadece bana kulluk edin. Ben sizden farklı bir şey beklemiyorum diyor. Şimdi düşünsenize, Allah'ın huzuruna çıktık. Allah-u Teala da sordu. Kulum ne yaptın sen 60 sene? Ya Rabbi ben işte orada çalıştım, falanca fabrikaya milyon dolar kazandırdım, falanca ustanın yanında çalıştım, şu kadar bin lira kazandım, sonra ben kendim çalıştım, bu kadar ev aldım. <laughs> Bu kadar bunu yaptım, bu kadar. Ne değeri var? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yolda giderlerken sahabesiyle birlikte yerde bir keçi yavrusunun, çeviş deriz ya hani, bir keçi yavrusunun leşini gördü. Ölmüş hayvan. Efendim derisi değil yani. Kendi ölmüş, o da artık kurumuş, çekişmiş. Onu böyle tuttu. Bunu hanginize satayım dedi. Sahabe de şaşırdı. Dedi ya Resulallah, kim buna para verir? <laughs> Kim buna para verir? Vermezsiniz değil mi dedi. İşte dünya Allah'ın yanında bunun kadar değerli. Nasıl bunda bir kıymet yok? Dünyanın ve içindekilerin de Allah'ın yanında kıymeti yok. Dünyanın ve içindekilerin Allah'ın yanında kıymeti yok. Peygamberimiz bazı sözleri 2-3 sefer tekrarlar dönemine binaen ben de onun yüzden söylüyorum. Niye hoca böyle yapıyor demeyin. Sünnettir. Neden biliyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. Allah buyuruyor ki bak. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. Kimler kıymetli? O çevişin durumuna kimler düşmez? وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا. İman edenler ve amilus salihati, sonra da imanının gerektirdiği salih amelleri işleyenler. Bak, şurutul İslam demedi ha. Hep dönüp dolaşıp değiniyorum çünkü aldanıyoruz. İslam'ın şartlarını yerine getirenler demedi Allah. Salih amel başka, İslam'ın şartı başka kardeşlerim.
Salih amelin içine girer o şartlar. Ama salih amel onlarla bitmez. Salih ameller işleyen kimse bunlar mükafatlandırılacak neyle? Le nubevvi'ennehum minel cenneti gurafen tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha ni'me ecrul amilin ellezine saberu ve ala rabbihim yetevekkelun. İman edip salih amel işleyenler var ya, işte onlar altlarından ırmaklar akan cennette köşklerine yerleşmiş bir şekilde ebedi kalacaklar. Yani diyor ki dünya hayatına değer vermeyin, ebedi değil. O çebişin durumuna düşmeyin, dünyanın hiçbir kıymeti yok. Bir kere dünyanın kelimesi bile, dünya Arapçadan deni kelimesinden türetilmiştir. Deni. Deni ne demek? Aşağılık olan, aşağıda duran, en gereksiz. Neden? Dedemiz sürüldü ya burası, tabiri caizse Adem Aleyhisselam. Burası sürgün yeri da. Sürgün yeri burası. Düşük yer. Biz şu bedenin içerisine hapsedildik. Tabiri caizse. Biz bu bedenin içerisinde hapisteyiz. Öldüğümüz zaman hakikatleri göreceğiz. Öldüğümüz zaman yükseleceğiz. Anlıyor musunuz? O yüzden temiz olanlar yükselir. Kirli olanlar kalır. Rabbimiz o yüzden döne döne iman eden kullara bak dikkat edin, salih amel sahibi olun, güzel ahlak sahibi olun. Kurtuluş sadece orada ve gerçekten yeryüzünde köşk yapınca, ev yapınca, villa yapınca orada ebedi kalacağınızı mı zannediyorsunuz? Ya yok. Size ait değil. Sadece iş içinde bir metrekaresinde kalacaksın. Sonra kalk gidek dediklerinde bitti bu kadar. Ve onlar sabreden, bak burası çok önemli kardeşlerim. Son kısmında ayetin ellezine, onlar öyle kimseler ki saberu. Dünya sabredilecek bir yer. Ama neye? Sabrın çok çeşidi var. Birinci derecede sabır Allah'a vasıl olamamakta.
Esas sabır o da. Gayret ediyorsun, çalışıyorsun, Cenab-ı Allah'a vasıl olamıyorsun ya. Çünkü dirhem dirhem. Vehben Cenab-ı Allah'ın bir gecede kendisini bir anda kendisine dost ettiği kimseler müstesna. Bizim onlara bir şeyimiz yok. Geylani Hazretleri diyor. Efendim kırklardan dedi bir tanesi vefat etti. Toplanın bakalım, halifelerine söyledi. Birini seçeceğim dedi. Kırklardan birini atayacağım dedi. Herkes tabii ön plana çıktı işte, çalışmış insanlar, mücadele etmişler, bekliyorlar bir göreve atılmayı. O sırada da bir tane hırsız Geylani Hazretleri'nin şeyini gören oldu mu? Herhalde sen gördün. Büyük bir yere medresesi. Oda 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 göz göz yerler var Bağdat'ta. Bir tanesi de girmiş. Çünkü her gece oradan öteberi dağıtılıyor. Yiyecek içecek dağıtılıyor. Para dağıtılıyor. Bazı geceler 10.000 altın elime geldi. 10.000'ini de dağıttım diyor Geylani Hazretleri Kuddise Sirruh. Hırsızın bir de giriyor içeriye. Arıyor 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 bir şeyler bulayım da yürüteyim diye. Bir odaya giriyor, orada bir şeyler buluyor. Alıyor, dolduruyor sağını solunu, dönüyor, kapı yok. <laughs> Çıkacak kapı yok. Lan nasıl diyor, bakıyor bakıyor. Anlıyor o zaman. Bırakıyor üstündekileri. Bakıyor kapı geri geliyor. Geri alıyor, geri yok kapı. O zaman orada oturuyor. Hıçkıra hıçkıra ağlayıp tövbe istiğfar ediyor. Geylani Hazretleri de o halifelerini seçmiş şu anda. Diyor ki işte hepsi, hanginizi seçelim? O diyor ki efendim işte siz bilirsiniz ama ben şöyleyim. Öbürü diyor ben böyleyim. Ben şunu yaptım, ben bunu ettim falan. Hele gidin falanca odada diyor bir kardeşiniz var, onu alın da gelin diyor. Gidiyorlar. Adam hırsız olarak girdiği tekkeden kırklardan bir olarak çıkıyor. Her şey bir anda. Allah'ın Resulü'nün sahabesinde yok mu? Bazıları diyor ki ya hocam olur mu böyle şey? Nasıl olur mu ya? Adam hırsızlığın filin yanında karınca kadar kalacağı bir suç ile yeryüzünde adım attı. Kim? Hazreti Ömer radıyallahu anh. Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam'ı öldürmek için hışımla gidiyordu. Hırsızlık ne? Allah'ın Resulü'nü öldürmek için gidiyordu. Ne oldu? Allah kalbini bir çevirdi. Hazreti Ömer oldu. Benden sonra peygamber gelseydi Ömer gelirdi buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Bu yüzden ya mukallibel kulub sebbit kulubena ala dinikel İslam. Hep dua diyoruz. Ey kalpleri halden hale çeviren Rabbim, şu kalbimi İslam dininde sabit kıl. Çünkü insan günde 300 hale girer. Kalp böyle sürekli döner. Her anın bir olmaz. Yaşıyorsun işte. İslam dininde sabit kalabilmek için, Allah'ın rızası üzerinde sabit kalabilmek için Allah'tan yardım isteyeceksin. Velhasılı bu yol zordur. Allah o yüzden dedi ki onlar öyle kimseler ki saberu, sabrederler. Biz de sabredeceğiz. Ve sonra ve ala rabbihim yetevekkelun. Ve onlar Rablerine tevekkül ederler. Başka bir şeye değil. Onların tevekkülü Allah'adır. Allah bizi sabreden ve kendisine tevekkül eden salih kullardan eylesin. Cenab-ı Allah günahlarımızı affeylesin. İslam'ı anlamayı ve yaşamayı bize nasip eylesin. Anlamadığımız, hata ettiğimiz her bir günahımızdan tövbe ettik ya Rabbi, bizlere affeyle.